Mahmut Bıyıklı, bin dokuz yüz yetmiş altı Kayseri doğumlu, editör, radyo programcısı. İlk ve orta öğrenimini Kayseri'de tamamlamış, Marmara Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden mezun olmuştur. Üniversite yıllarında çeşitli dergilerin editoryal kadrosunda yer almış, bazı sivil toplum örgütlerinin kültürel faaliyetlerini hazırlamıştır. Seyir F M adlı radyo kanalında kültürel programlar hazırlayıp, haberkültür nokta net adlı sitenin koordinasyonunu yapan Bıyıklı, her ay Mürekkebi Kurumadan isimli bir program hazırlamaktadır. Halen Yenidünya Dergisi'nin genel yayın yönetmenliğini yapmakta olan Mahmut Bıyıklı, Türkiye Yazarlar Birliği'nin yönetim kurulu üyelerindendir. Ne haber? Nasılsınız?
Hamdolsun iyilik, güzellik, koşturuyoruz. Malum şehir ortamındayız ve İstanbul'un bütün e, hızlı akan dinamiğine yetişmeye çalışıyoruz. Dergiler, kitaplar, yayın evleri, kültürel programlar derken bazen şairin de dediği gibi kendimizi arıyoruz, meşgul çalıyor. E, bu kültürel ortamlarda bulunmaya çalışıyoruz. Derginin her ay hızla gelişen ve değişen sayısını yetiştirmeye çalışıyoruz. Şehrin koşuşturmacası arasında dostlarımızla buluşuyoruz, dost mekanlara gidiyoruz. Onlarla hayata dair, kendimize dair sohbetler ediyoruz ve o sohbetlerden biraz yavaşlamamız gerektiğini inanıyoruz. Yavaşlamamız gerektiği yönünde telkinler geliyor. Biz de e, kendi kalbimize dönmek için o sohbetleri daim ettirmeye çalışıyoruz. En azından haftada bir e, o güzel insanlarla bir araya gelerek bir anlamda kendimizi yeniliyoruz.
Gündeminizde neler var?
Tezgahımızda her ay Yenidünya Dergisi'ni vitrine çıkarmak, okuyucularına ulaştırmak var. Ayrıca Yenidünya Dergisi'nin e, her yıl özel sayılar oluyor. İnşallah iki bin on birde de çok ses getirecek ve okuyucular nezdinde kabul görecek, hüsnü kabul görecek bir özel sayı hazırlığımız, projemiz var. Ayrıca özelde çoğu dostumuzun artık kitapları bekliyoruz dediği şahsımıza ait kitapların çalışması var. Bunlar işte Sufilerin biyografilerinden ve yine e, Türkiye'nin son yüzyılında önemli hizmetlerde bulunmuş e, öncü isimlerin hayatları, onların hatıralarına dair bir kitap çalışmamız var. Ayrıca e, internet ortamında, sanal alemde, oralarda pek, pek çok genç arkadaşımızla birlikteyiz. O genç arkadaşların e, Sufi Kültür diye bir projesi var. Biz de o projeye destek olacağız. Onların bir anlamda nelerle muhatap olması gerektiği, hangi kaynaklara ulaşması gerektiği noktasında bir ağabeylik vasfımız olacak. Sufi Kültür'de de Türkiye'nin Ee, geçmişte ve günümüzdeki kanaat önderleri, tasavvuf alanındaki önemli isimlerin hayatları, çalışmaları, kitapları Tasavvuf kaynakları e, o sitede bulunacak. Bir anlamda e, tasavvufi dünyaya ait, sufi dünyaya ait ne aranıyorsa o site ona cevap verebilecek. Ayrıca Mavi Yayıncılık, Yenidünya Dergisi'nin de içinde bulunmuş olduğu A B Y Medya Grubu'na bağlı Mavi Yayıncılık'ta da Profesör Doktor Süleyman Uludağ, Profesör Doktor Mustafa Kara, Halil İbrahim Kutlay, Saliha Erdim ve Ömer Döngeloğlu gibi ayrıca yine Mehmet Sürmeli ve en önemlisi Ali Ramazan Dinç Hoca Efendi'nin yeni eserleri, yeni kitapları okuyucumuza buluşacak ve onların da yeni yeni eserler kazandırması için bizim projelerimiz olacak. Yine taze çıkan kitaplarımızdan birisi Profesör Doktor Süleyman Uludağ'ın Tasavvuf ve Tenkit isimli kitabı. Çok özgün, orijinal bir çalışma oldu. Bugüne kadar tasavvufa yönelik eleştiriler daha çok dışarıdan eleştirilerdi. Süleyman Hoca, Sufilerin kendi öz eleştirilerini derleyen bir kitap hazırladı. Bu kitabın da tezgahta olduğunu ve yayında olduğunu okuyucularımıza müjdelemiş olalım. Yine ayrıca e, tezgahta olan, çıkacak olan eserler arasında Profesör Doktor Süleyman Uludağ'ın yeni eseri, Profesör Mustafa Doktor Mustafa Kara ve Saliha Erdim Hanımefendi'nin de e, yeni eserleri hazırlanmakta. Yakın bir zamanda değerli okuyucularına ulaşacak ve Türkiye geneline yayılacak.
Tavsiyeniz nedir?
Ömer Nasuhi Bilmen Hoca Efendi'nin bir tavsiyesi geliyor. Büyüklerin tavsiyesi olsun diye söylüyorum. Her dostunuza, arkadaşınıza onun annesiymiş gibi davranın diyor. Onun şefkatiyle davranın diyor. Bu tavsiye beni ömrüm boyunca çok etkiledi. Yine Fethi Gemuhluoğlu bizi etkileyen büyük üstadlardan. O da diyor ki herkesi evliya gibi bilmekten ömrüm boyunca hiç zarar görmedim. Yani herkesi evliya gibi bilirsek, herkese annesi şefkatinde davranırsak o zaman hem dostumuz çoğalıyor, hem dost oluyoruz, hem de toprak güzelleşiyor, yeryüzü güzelleşiyor. Böyle bir büyüklerin tavsiyesini paylaşabilirim. Ayrıca hemen gönlüme gelen bir tavsiye de Türkiye'de istiyorum ki kitap cemaatleri olsun. Yani en son Konya'ya gittik. Konya'da arkadaşlarımız Sezai Karakoç okumaları yapıyorlar. Kayseri'de Rasim Özdenören okumaları yapıyorlar. Yine İstanbul'da İsmet Özel okumaları. Ben öyle istiyorum ki seksen bir ilde kitap cemaatleri olsun. İsmet Özeller okunsun, Sezai Karakoçlar okunsun.